Hey selam çocuklar. Nasılsınız? Ne habersiniz bakalım? Küçük büyük kahramanımız Knack'in serüvenine devam edeceğiz. Hazır mısınız? Pekala, öyleyse başlayalım. Evet, buradan geçmemiz gerekiyor. Gelin bakalım. Oh, ha, ha. E, bum. İşte bu. Burada gizli bir şey var mı? Yok galiba. Hemen geçiyoruz. Wow. Onu da hallettik. Aa, gizli bir bölme mi burası yoksa? Woo. Biraz daha büyüyelim. Evet. Knack yine kocaman olacak gibi duruyor. Ne dersiniz? Oo. Alın size. İşte bu. Oh. Ha, gizli bir şey yok galiba. Tamam. E, yolumuza devam edelim o halde. E, işte bu. Güçleniyorum. Bana daha fazla kristal lazım. Nereye geldik böyle?
Doktorun uçağına yetiştik ve uçağı indirdik. Fakat içi boştu. Uçak uzaktan kontrol ediliyordu.
Hey.
Dikkatli olun. Saray yakınında bir yerlerde olduklarını...
Evet, hiç ayrılma.
Foyamız ortaya çıktı ama... Haha.
Senin amacın nedir Victor ha? Alıkoymak ve kargaşa yaratmak mı? Bir gemi inşa etmek için ha?
Demek motoru gördünüz. Etkileyici değil mi? Ama aslında bu basit bir oyuncak. Güçlü olsalar da birkaç dev yadigarla yapabileceklerim kısıtlı. Fakat yakında sınırsız sayıda yadigarım olacak ve sonra nelerin mümkün olduğunu göreceksiniz.
Ne yani? Dünyayı mı fethedeceksin?
<laughs> Seni temin ederim sıradan bir şey değil. Ama doktor, neden buradasın?
Ne? Sıradan bir şey. Dünyayı fethetmek sıradan bir şey mi?
Sen de mi çekişi hissediyorsun? Goblin köyünde Ryder'ın yanına gidip o silahların nereden geldiğini çözmen gerekiyor. Fakat onun yerine sen başka insanların evine zorla giriyorsun. Bu bana uzun zaman önceki doktoru hatırlattı. Hani Charlotte'tan önceki.
Charlotte'ın adını ağzına bile alma sakın.
Ağzına yumruğu yersin yoksa.
Artık yeter. Victor, valizlerini topla. Uzun bir seyahate çıkmak üzeresin.
Oo, şuna da bakın siz.
Ah!
Peki.
Buradan.
Sağ ol. Ket.
Kurtardı onu.
Nasıl da bir hareket yaptı ama zıpladı yukarıdan. Oo! Yeni bölüm. E, e, e. E. Ay işte bana vuramazsın. E, e. Oo! O ne öyle? Oh! Al sana. E. Hayır. Al o zaman. Al sana. İşte bu taktiğini çözdük çocuklar. Hayır. Eh, son anda kaçtım. O. Gel buraya. Seni pis metal yığını. İşte bu. Ama çok az canımız kaldı. Huu. Hadi profesör, hadi bakalım gidelim buradan.
Bakın, kaçıyorlar.
Onları da yakalayacağız. Hey sen. Ee. Hmm, biraz daha büyümem lazım. Pekala. Burası da neresi böyle? Evet, biraz daha kristal alalım. Harika. Bunlar beni engellemez, tamam mı? Çok basit numaralar. Oo, kapı açıldı. Haha. Bir kasa daha, bakalım içinden ne çıkıyor. İkinci e, parçasında ne yapmış olduk? Böylece almış olduk. Koleksiyonumuzun ikinci parçasını da aldık. Şimdi al sana. Hayır ya, nasıl vurdu bana? Aa, bozuldu bu robot. Arkasından vuralım o zaman. Yapmaması gereken şeyler yaptı. Ey kaçmayın.
Sanırım kaçırdık.
Tüh.
Oo, havaya uçan kasalar. Peki. Tamam. Ve geçtik. Ne tarafa? Oo! Ne? Ne oldu? Bu saçmalık dostum, tamam mı? Hayır. Ya saçmalamayın ama ya. Gerçekten çok saçma. Öyle olmaması gerekiyordu. O yetişemedim bu sefer değil mi? Peki. <laughs> Biraz daha büyüyelim, ne dersiniz? Alın size. Nereye gittiğinizi zannediyorsunuz?
Çatıya gidiyorlar.
Helikopter. Şurayı da kıralım. Ah, kırılmıyormuş. Gizli yer zannettim. Sen de kimsin pis karınca? Yani karıncalar pis olduğundan değil. Sadece lafın gelişi öyle söyledim. Bana bak. Oraya gelirsem hala vuruyor ya. <laughs> Kırılıyor mu? Kırıldı. Ve bir kasa daha. Bu da nesi? Tek parçası kaldı bu koleksiyonun. Hadi gelin profesör. Asansöre çıkmalıyız. Beni gafil avladı. Al sana. Buradan da çıkıyor mu yoksa iki tane daha robot? He. Seni küçük ins robot. Cyborg her neysen. Ne oldu bu sefer? Kim kimi gafil avladı bakalım. Ha?
Ha, kaçıyorlar. Ama kaçamayacaklar. Belki de kaçarlar. Peşlerinden gideceğimiz kesin. İşte sizi böyle avladım. Aa. Hayır. Hiç güneş taşımız kalmamış. Aa! Hayır. Aa! Çok da iyi gidiyordum. <laughs> Pekala, şimdi güneş taşlarım geldi ama. Aa! Al sana. Oh! İşte bu. Ve canımız yine doldu. Beni bekle Victor. Ne?
Sanırım bu işi sonra halledeceğiz.
Evet, istediğimizi aldık. Aa, uçağımı getirmişler. Ne güzel. Knack, Lucas, binin hemen. Trogdo madenini bir ziyaret edelim.
Knack biraz küçülsen iyi olur dostum. O kadar büyükken uçağa binersen kalkmayabilirim. Heh. Tam da bundan bahsediyorduk. Yadigarları bırakmasaydı keşke. Uuu, nereye geldik böyle? Trogdo madeni. Madenlerden çıkamadık bu oyunda, ne diyorsunuz?
Ryder'a bağlanamıyorum.
Yani planın şöyle. Kullanılmayan bir yan kapıdan sızacağız ve mayın tünellerinde kilometrelerce fark edilmeden gideceğiz, değil mi?
Aa, pek.
Knack de o sırada kapıyı açacak. Aa, bir de Ryder'a nereye gidip ne yaptığımızı söyleyemiyoruz.
Evet, bu doğru sayılır.
Evet.
Ryder'a ulaşmaktan bahsetmişken... Daha önce hiç böyle bir şey gördün mü?
O bir holobot mu?
Evet, aynen öyle. Onu bu şey bulacak işte. Ryder, Lucas'ı geri almayı başardık. Ama Victor garip bir şeylerin peşinde. Ne olduğunu öğrenmek için Trogdo madenlerine gidiyoruz.
Peki, ses kaydetti sanırım. Ve onu gönderdi. Enteresan.
Şimdi madene gidelim.
Ve yeni bölüm başlıyor, Trogdo Madenleri. Bakalım burada bizi
Buraya gelmeyeli epey oldu.
ne gibi tehlikeler bekliyor?
Victor neler yapmış bir bakalım.
Doktorun planı demiş. Beşin biri. Örümcek mi? Bakalım mı, ne dersiniz? Belki de bir sonraki bölümde bakmalıyız. Evet evet öyle yapalım. Bir sonraki bölümde o zaman görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.